Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, sesim birazcık kötü gelebilir arkadaşlar. Birazcık hastayım çünkü. Ee, evet arkadaşlar, e, e, baya, birazcık yüksek abonedeyiz. Ee, daha da yüksek olmamız için aşağıdan abone ol butonuna basıp zil tuşunu açıp bu videoya tam tamına üç yüz bin like gelsin arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Beni üzmeyin. Beni üzmeyin lütfen. Atmazsanız da canınız sağ olsun ama. Neyse arkadaşlar. Şimdi Charlie Charlie Challenge'la Springtrap çağıracağız. Yani e, Charlie Charlie dersek Charlie cevap verir. Springtrap dersek Springtrap cevap verir. Eğer bir ruha veya anneniz öldüyse annenize sorarsanız anneniz cevap verir arkadaşlar. Artık hangi ruhsa veya hangi animatronik veya Charlie ise. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çeviriyoruz. Charlie Charlie, beni duyuyor musun? Dur bir dakika. Charlie Charlie, beni duyuyor musun? Dur bir dakika, olmuyor. Charlie Charlie, beni duyuyor musun? Ay dur, ne Charlie'si? Springtrap Springtrap, beni duyuyor musun? Bir cevap vermedi. Springtrap Springtrap, beni duyuyor musun? Yes'e geldi. Vallahi yes. Vallahi hiç oynatmadım arkadaşlar. Yemin billahi. Yemin billahi hiç oynatmadım arkadaşlar. Gerçekten. Bana inanmıyorsanız da Allah biliyor arkadaşlar. Gerçekten. Yemin billahi oynatmadım. Yes'e geldi. Evet arkadaşlar. Beni duyabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar. Charlie hmm, Springtrap Springtrap. Beni görebiliyor musun? Yine yes'e geldi. Bun, bunda da oynatmadım. Ben zaten Photoshop'ta Photoshop veya e, video kesmeyi biliyorum ama <coughs> video kesemem çünkü yanda şu an hala açmam gerek. Charlie Charlie, kapımda mısın? Evet dedi. Vallahi evet dedi. Ay dur val. Tövbe estağfurullah, evet dememiş arkadaşlar. Tekrar çevirelim. Evet arkadaşlar, dur, yine cevap vermedi. Yes'e geldi. Vallahi yes'e geldi arkadaşlar, kapımdan aç. Charlie Charlie, beni arayacak mısın? Dur bekle. Charlie Charlie, beni arayacak mısın? Bir dakika. Dur bekleyin bir dakika. Charlie Charlie, beni arayacak mısın?
Vallahi yine oynatmadım. Vallahi yemin billahi oynatmadım arkadaşlar. Gerçekten oynatmadım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, yemin ederim beni arayacakmış arkadaşlar. Ben arayınca videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Springtrap beni arıyor. Arkadaşlar Springtrap beni arıyor. Vallahi beni arıyor. Arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar Springtrap beni arıyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Kapıda olduğunu söylüyor ve beni öldüreceğini ve bunların da nasıl acı çektireceğini söylüyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ben kapatırım. Ben kapatırım da buradan giderim. Ben kapatırım. Kapatırım kardeşim. Kapatırım. Dur tekrar gireyim. Tekrar gireyim kameraya. Arkadaşlar bunun kapımda olduğunu ve nasıl acı çektireceğini ve nasıl öldüreceğini söylüyor. söylüyor. Dur bir kapıya bakacağım. Arkadaşlar benim kapatmam lazım. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.